Selamlar efendim, 4.5 yaması için hangisini almalı videosuna hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videomuzda bu sefer 4 farklı karakter yerine 10 farklı karakteri beraber işleyeceğiz. Ancak her biri için kısa kısa süreler verip karakterlerin en iyi yanı ile beraber en kötü yanını ele alarak değerlendirmeye çalışacağım. Ve siz de buna göre kendiniz karar verebileceksiniz. O zaman hepinize iyi seyirler dilerim. Genel bir hatırlatma yapıyorum. Yani buradaki bahsetmiş olduğum karakterlerden elbette sevdiğiniz bir karakter varsa düşünmeden doğrudan gidin onu alın. Hani benim burada hiçbir karaktere sahip değilsinizdir veya neye göre karakter almanız gerekiyordur, karakter hakkında çok fazla fikriniz yoktur diye bu videoda ben bunu size anlatıp yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi her bir karakter kısmını kısa kısa tutacağımız için burada ben yadigarları çok fazla önermeyi düşünmüyorum. Zaten rehber videolarında çok daha fazla detaylı bilgi var. Dediğim gibi daha çok artı olan yönleriyle beraber eksi olan yönleri ele almaya çalışacağız. Karakterlerin yetenekleriyle beraber. O zaman ilk fazımız 13 Mart sabahı oyuna eklenecek olan Chiroi ve Itto kısmı ile beraber başlayalım. Chiroi kısmına gelince burada karakterimiz tamamen yeni. Yani hasarı konusunda herhangi bir şey demek pek mümkün değil. Ancak Albedo ile beraber kiti birazcık benziyor. Hatta Albedo'dan çok daha fazla iyi olabilme şansı var. Çünkü birazcık fazla benzediği yönler var. Yeteneğiyle öne doğru veya seçtiğiniz bir konuma ışınlanıyorsunuz, hasar veriyorsunuz. E'ye bir daha basarsanız karakter değiştiriyorsunuz anlık olaraktan. Yani Quick Swap mantığını çalıştırıyor. Hızlı değişimle beraber takım arkadaşlarınız sürekli hasar çıkarma. Arkada bir adet bez bebek oluşturuyorsunuz. Takımınızda toprak yapı oluşturan bir karakter varsa iki bez bebek çağırmış oluyorsunuz. Hatta alanda durursanız düz duruşlarınızda toprak hasarını bile çevirebiliyorsunuz. Yani Chiori isterseniz alanda isterseniz alan dışından oynayabiliyorsunuz. Hatta ultisiyle de kendi çevresinde dönerekten alan hasarı veriyor. Toprak hasarı olacak şekilde bir anlık hasar çıkarmış oluyor. Karakter hem saldırıdan hem savunmadan aynı anda güçlenebiliyor. Tabi burada sadece saldırı ve defanstan güçlenip o çok güçlü olacak diyemeyiz. Yüzdelikler çok fazla büyük bir önem taşıyor. En azından şunu söyleyeyim. Chiroi geldiği gün ben zaten sabahtan kendim çıkarıp oynayıp test edip rehberini aynı gün içerisinde atacağım için ona göre bakıp karar vermeniz çok daha fazla mantıklı olabilir. Ancak Chiori'nin şöyle bir olayı var. Mono Geo, yani toprak karakterlerinden oluşan takımları çok fazla seven bir karakter olduğu için dilerseniz Itto'nun yanına, dilerseniz Albedo'nun, dilerseniz Johnny, dilerseniz Navia'nın yanına bile Chiori'yi alabilme şansınız var. Fakat Navia herhangi bir şekilde toprak yapısı oluşturmadığı için Chiori ile birazcık sıkıntı yaşayabilir eğer iki toprak karakteri kullanacaksanız. Onun için artık rehberi beklemeniz daha sağlıklı olabilir. Birazcık değerlendirme yapmak gerekiyor çünkü. Geldik Itto'ya. Alanda oynayan 10 field bir DPS karakterimiz yanındaki karakterleri tamamen kendisine göre istiyor. Goro'yu da asla eksik etmemeniz gerekiyor takımda. Genellikle 3 toprak ile beraber oynanıyor. Itto hem defanstan güçleniyor, ataktan değil ufaktan güçlenebiliyor ancak asıl hasar kaynağı defans. Karakterimiz yeteneğiyle beraber Ushi'yi fırlatıyor. Hem rakiplerin dikkatini çekiyor hem birazcık toprak hasar çıkarmış oluyor. Ama asıl olayı ultisi. Ultisini kullandıktan sonra kendi düz vuruşlarını Toprak hasarını çeviriyor. Bir de Itto normal saldırı yaparken yüklü saldırısı için bir yük biriktirebiliyor. Bu yükleri tükettiği zaman hem yüklü saldırısıyla çok yüksek bir hasar çıkartıyor hem de yüklü saldırısına bir combo sayısı eklemiş oluyor. Yüklü saldırıyı daha uzun süre boyunca yapıp daha yüksek bir hasar çıkartabiliyorsunuz. Hani karakter bu açıdan birazcık fazla belki sıkıcı gelebilir kimisine, birazcık fazla düz mantıklı gelebilir. Yani ben Itto'yu çok fazla seviyorum. Ben kendi adıma konuşayım. Ben Itto'yu pek sevmiyorum oynanış tarzı açısıyla. Çok yavaş geliyor benim gözüme en azından karakterin oynanış tarzı. O yüzden Itto eh diyebileceğim bir karakter. Dediğim gibi şartı var. 3 toprakla oynamak zorundasınız iyi bir performans almak istiyorsanız. Dördüncü karakter birazcık kafanıza göre oluyor. Hani Furina, Bennett nasıl destekleyebilecekseniz artık. Hani Chiori ile beraber Itto'yu da verimli bir şekilde kullanabileceğiniz için iki karakteri birlikte de almayı deneyebilirsiniz. Tamamen size kalmış burada. Itto'nun avantajı sürekli olarak hasar çıkarması güzel. Anlık bir hasar da çıkartabiliyor ile beraber. Sürekli bir toprak hasarı gerekiyorsa zaten karakter o işi rahatlıkla görüyor ama yani karakterde kimi zaman enerji biriktirmesi problem olabiliyor. Birazcık enerji yüklemesi kasıp takımda favori silahları verebilmeniz gerekebiliyor. Çünkü ultisiz gerçekten hiçbir iş yapamıyor Itto. Ultiyi sürekli doldurmak zorundasınız. Bir öteki dezavantajı ise hani karakterin öyle kurulabilecek çok fazla takım çeşitliliği yok. Gerçekten 3 toprak koymak zorundasınız. Bir de zaten Goro olmak zorunda olduğu için pek bir değişim yapamıyorsunuz. O yüzden ben pek sevemiyorum karakteri. İkinci fazdayız. Geldik şimdi Kazuha ile Neuvillette'e. En çok kafa karıştırıcı kısım olabilir burası. Evet, Kazuha ile beraber başlayalım. Oyundaki en sağlam destek karakterlerden birisi. E yeteneği ile beraber rakipleri kitle kontrolü uygulayıp onları bir araya toplayabiliyor ki bu Abyss gibi kısımlar için çok fazla avantajınız oluyor. Ultisi ile beraber kendi çevresinde bir rüzgar alan hasarı oluşturuyor. Bu rüzgar alan hasarını siz bir element absorbe ettiriyorsunuz. Ateş olur, elektrik olur, su olur, buz olur ve bu şekilde Kazuha alanda olmasa bile o element üzerinden sürekli rakipler üzerine bir element uygulayabiliyorsunuz. Daha rahat bir şekilde reaksiyonu da tetikleyebiliyorsunuz takımınızı için. E ve ulti yetenekleriyle double swirl dediğimiz komboyu tetikleyebildiği için takım arkadaşlarınıza aynı anda iki farklı element bonusunu da kazandırabiliyorsunuz. O da büyük bir avantaj oluyor. Element bonusu demişken evet, Kazuha sahip olduğu element ustalığı değerine göre takım arkadaşlarına yüksek bir element hasarı bonus kazandırabiliyor ki bu da ortalama %40 civarında bir hasar bonus kazandırmış oluyorsunuz. Çok efektif. Zaten 4 parça yeşil gölge takıp rakiplerin direncini de kırıyorsunuz. Bu karakter gerçekten eğer ki siz ateş, su, buz veya elektrik karakterleriyle oynuyorsanız olmazsa olmazınız. Ama tabii ki bu aşırı çiçeklenme veya çiçeklenme gibi reaksiyonlarda ya da toprak karakterleriyle işe yarayan bir özellik değil. Demiş olduğum üzere işte bu Raiden Shogun olur, gidersiniz Klee ile kullanırsınız, Neuvillette ile beraber kullanırsınız, Shinig'in yanında olur, Tartaglia'nın yanında olur. Örnek verebileceğimiz bir yığın karakter var. Sadece bu elemente uygun olup bu element üzerinden karakterin hasar çıkarması gerekiyor. Ganyu'su olur, Ayaka'sı olur, Yae Miko'su olur, say say örnekler gerçekten bitmez. Kazuha her türlü alınabilecek bir karakter. Avantajında kitle kontrolü var. Takım arkadaşlarına element hasarı bonusu kazandırıyor.
Aynı anda iki element üzerine hasar bonus kazandırması güzel. Direnç de çok iyi bir şekilde kırıyor. Alan dışından element uygulayabiliyor. Sizin reaksiyonlarınızda yardımcı oluyor. Türlü türlü avantajı var. Kazuha'nın dezavantajı var mı? Ya aslında Kazuha'nın dezavantajı var diyemeyiz. Sadece toprak ve doğa ile beraber çalışmıyor, o kadar. Başka herhangi bir dezavantajı yok. Hatta doğa takımlarında bile takım arkadaşlarınızla eğer ki sürekli su uygulamak istiyorsanız Kazuha da bazen sırf bunun için hani ultisini su uygulatıp takım arkadaşlarınızla beraber aşırı çiçeklenme yine oynayabilme şansınız oluyor. Kullanılmıyor genellikle o amaçla ama yine olabiliyor yani. Karakterin dezavantajı pek yok. Demirciden silah bile üretebiliyorsunuz bu karaktere. Detaylar için rehbere göz atarsınız zaten. Orada her şey güncel bir şekilde duruyor. Geldik şimdi Neuvillette'e. Neuvillette gerçekten oyunun en sağlam, en bozuk on-field yani alanda durup oynadığınız DPS karakterlerden biri. Şimdi bu karakter yüklü saldırıya oynuyor. Etrafında damlacıklar üretiyor E yeteneğiyle ve ultisiyle. E yeteneğiyle bir rakibi tutturduğunuz zaman 3 damlacık üretiyorsunuz. Ultinizle beraber 6 damlacık üretiyorsunuz. Bunların üçünü kullanaraktan bir yüklü saldırı gerçekleştiriyorsunuz. Arkanızdaki o çember fullenmiş olduğunuzda bir yüklü saldırı gerçekleştiriyor. Ve bu yüklü saldırı boyunca hem asıl hasar kaynağı zaten o saldırı olmuş oluyor. Hem de bu yüklü saldırısı sürekli bir alan hasarı olarak tetiklendiği için. Hatta siz çevrenizde döne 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 rakiplere de hasar verebildiğiniz için sürekli bozuk. Yani çok yüksek hasarı oluyor toplamda. Sürekli hasarı var. Hatta bu karakter bu baloncuklarıyla beraber topladığında, yüklü saldırı gerçekleştirdiğinde kendi canını da yenileyebiliyor. Bu karakter Marechaussee setini de çok bozuk bir şekilde tetikleyebiliyor. Zaten candan kısıldığı için can kasması oyunda biraz daha basit olduğundan çok daha rahat güçleniyor. Kupa seçeneği en azından artmış oluyor. Karakterin free to play silah seçeneği de var. Demirciden gidip kehribar üretiyorsunuz. Normalde hani desteklerin şifacı silahı o ama Neuvillette'in yine yüksek bir hasar kaynağı olan silahlardan birisi yani. Ve iş görüyor. Karakter gerçekten çok güzel iş görüyor. Size en iyi önerebileceğim DPS karakterlerden birisi bu. Hani on-field DPS'e ihtiyacınız varsa bir hesapta, alanda duran bir DPS karakteri ihtiyacınız varsa ben Neuvillette'i net öneririm. Herkese önerebilirim. Oynaması basit, üstüne çok güzel bir şekilde hasar da çıkartıyor. Şöyle bir dezavantajı var. Eğer ki Neuvillette'iniz takım yıldızı bir değilse karakter herhangi bir ok saldırısından, üflemeden anında tetikleniyor, yüklü saldırısı bozuluyor. Böyle bir problem olduğu için belki Neuvillette'de takım yıldızı 1'e zorlamayı deneyebilirsiniz. Ancak takım yıldızı 1'i açtıktan sonra zaten uçuyor gidiyor zaten hasarı. Yok ediyorsunuz. Hatta Abyss'i dilerseniz solo bile geçebiliyorsunuz Neuvillette ile beraber. Yeterince güçlü bir şekilde kasabilirsiniz. Çok güçlü bir karakter harbiden. Şimdi nostaljik dilek kısmına geçtik. Burada 6 farklı karakterimiz var. Ben bunun sistem özelliklerini zaten aslında yayın özetinde hazırlayıp anlatmıştım. Orada dilerseniz kontrol edebilirsiniz. Ancak farklı bir video gelecek daha fazla detay paylaşıldığı zaman. Birkaç detay hala eksik çünkü. Bu nostaljik dilek büyük ihtimalle yama boyunca 4.5 boyunca duracak ve ondan sonrasında farklı farklı şekilde bize tekrardan önümüze sunulacak gibi gözüküyor.
İçerisinde Diluc, Eula, Albedo, Klee, Jean ve Mona bulunmakta. Yani 3 standart, 3 adet de özel karakterimiz var burada. Tabi burada yine biz yazgı taşı kullanacağız. Yani normal karakterin hangi wish'i kullanıyorsak o wish'ten kullanmamız gerekecek. Ve Diluc ile beraber başlayalım isterseniz. Diluc standart bir karakter olmasına rağmen özellikle Xianyun geldikten sonra inanılmaz değerlendi. Çünkü karakterin havadan saldırı çarpanı çok fazla yüksek olduğundan muazzam bir şekilde iş yapmaya başladı. Özellikle Diluc'ta şunu da söylemek gerek, standart bir karakter ama her bir takımımız Diluc'un gerçekten çok güzel bir şekilde işini görüyor. Eğer Diluc oyuncusuysanız ve Diluc'u seviyorsanız kesinlikle zorlayın derim ben zaten. Karakteri bilmeyenler için E yeteneğini 3 defa arda arda kullanabiliyor ki bu şekilde Kızıl Alev Cadısı setini anında tetikleyebiliyor karakter ve yüksek bir saldırı bonusu elde ediyor. Ardından kendi ultisiyle beraber de düz vuruşlarını ateş hasarına çevirebildiği için çok sağlam bir hasar çıkartabiliyorsunuz aslında. Hem buharlaşma oynayabiliyorsunuz, hatta düzgün bir takım dizebilirseniz bile arada bir erime atabileceğiniz bir takım da oluşturabilme şansınız var. Ancak asıl hasar kaynağı burada buharlaşma diyebiliriz. Yanına Xingqiu, Gelen Furina gibi karakterleri atın ve güzel bir hasar çıkartın derim. Fakat dediğim gibi hani bu standart bir karakter olduğu için aslında hani çok fazla seviyorsanız alın derim ben. Eula'ya geldik şimdi. Özel karakterlerimizden birisi fiziksel hasar oynuyor. Yani oyunun şu aşamasında fiziksel karakterler çok fazla iş görüyor mu? Yani eh diyebiliriz fiziksel karakterlere. Temel sebebi şu. Ya canavarların çok fazla fiziksel direnci oluyor ya da fiziksel bir şekilde oynadığınızda genellikle böyle kalkanı kıramayacağınız takımlara denk geldiğinizde, rakiplere denk geldiğinizde birazcık problem yaşayabiliyorsunuz. Bu yüzden Eula'yı yine önerebilir miyim? En iyi fiziksel karakter olduğu için şu an oyunda elbette önerebilirim. Çünkü ultisiyle çok muazzam bir anlık hasar çıkartıyor. E'si ile iki defa yük biriktirip bir daha E yeteneğinizi kullandığınızda hem rakiplerin fiziksel direncini kırabiliyorsunuz, hem kendinize bir fiziksel hasar bonusu elde ediyorsunuz. Ultinizle de siz rakibi vuruşlar yaptıkça ultiniz arkada sizin için bekliyor. Orada yük biriktirip duruyorsunuz her vuruş yaptığınızda. Sonunda büyük bir patlama yapıyor ve sağlam bir anlık hasar çıkartabiliyorsunuz. Eula'nın takımında mutlaka süper iletim reaksiyonu oynamak zorundasınız. Ki rakiplerin tekrardan fiziksel direncini ardı ardına kırın. Ve Eula'nın takımlarında artık şöyle takım daha da iyi oluyor. Mika Eula'nın şart karakteri çünkü fizikselleri güçlendiren bir karakter. Aynı zamanda saldırı hızı veriyor ki Eula için çok fazla önemli. Bunun dışında yani Rosaria olur, kritik oran kazandırırsınız. Diana olur, kalkan ile şifa kazandırırsınız. Mika zaten şifa kazandırıyor gerçi ama Rosaria kasıl değildir diye diyorum. İşte dördüncü bir elektrik karakter olarak Fischl, Raiden, Yae Miko gibi karakterler kullanmanız gerekebiliyor. Veya Kuki de olabilir eğer hiçbir elektrik karakteriniz yoksa. Yani birazcık fazla kısıtlı takım kurulumuna sahip Eula da aynı şekilde fiziksel olduğundan. Ama önerir miyim? Elbette güzel bir fiziksel hasar ve anlık hasara sahip olduğundan seveni varsa öneririm. Fakat yani bu yamanın en iyi önerebileceğim on-field karakteri Eula değil bence. Şimdi geçtik o zaman bir sonraki karakterimize, yine bir standart işleyelim, Mona.
Yani Mona aslında sadece nuke dediğimiz o anlık hasar testlerinde kullanılan bir karakter olarak geçiyor çoğunlukla. Hatta onun yerine artık Furina almaya başladı. Çok daha yüksek bir hasar bonusu kazandırdığı için. Yani Mona eh diyebileceğimiz bir karakter. Hiç hesabınızda su karakteri yoktur. Su karakteri açlığı çekiyorsunuzdur. Alan dışından su uygulaması da çok yeterli olan bir karakter değil açıkçası. O yüzden Mona'yı pek önermiyorum. Seveni varsa alır. Hani ultisiyle asıl amacı rakiplerin aldığı hasarı arttırmak olduğu için anlık hasar testlerinde güzel gidiyor diyebiliriz. Fakat su uygulaması çok yetersiz kalan bir karakter. O yüzden 5 yıldızlıya göre çok öneremem ben onu. Şimdi geçtik o zaman bir sonraki sınırlı karaktere, Klee. Klee yani şu anda ilk çıktığı zamanlarda gerçekten çok değerliydi. Ancak zaman geçtikçe birazcık geri plana düşmeye başladı. Çoğu takıma uyumluluk sağlayamıyor maalesef ki. Klee kendi yanına göre karakterler istiyor. Çünkü on-field DPS bir karakter. Aslında hasarı fena değil. Özellikle son zamanlarda Monopyro dediğimiz sadece işte ateş karakterlerinden oluşan bir adet rüzgar karakteri koyduğunuz takımlardan oluşuyor. İyi iş yapıyor mu? Yapıyor tabii ki. Bennett Xiangling'i at yerine veya Dehya varsa işte Dehya da kullanabilirsiniz. O şekilde oynayabiliyorsunuz. Ancak yani Klee birazcık fazla yavaş bir karakter, ağır bir karakter olarak kalıyor vuruşları sebebiyle. Yine buharlaşmayı oynayıp aslında siz anlık bir hasar da çıkartabiliyorsunuz yüksek bir şekilde. Fakat ben Klee'yi o kadar fazla öneremiyorum açıkçası. Yani yine bu yamada gelecek olan on-field DPS'ler arasında Klee çok iyi bir yerde değil hasar açısından. Ama seveni varsa E yeteneğiyle zıpır zıpır atıyor, bombacıklar dağıtıyor, ultisiyle alanda durmak zorunda olaraktan kendi çevresindeki rakiplere sürekli hasar çıkartıyor. Yani bir Abyss için gerçekten yeterli bir karakter. Fakat çok da fazla önerebileceğim bir karakter değil diğer karakterlere kıyasla. Geçtik bir sonraki standart karakteri Jean. Jean aslında son zamanlarda çok fazla değerlenmiş olan bir karakter. Özellikle Furina sayesinde. Furina birazcık fazla şifaya açlık duyduğu için Jean bu şifa açlığını tek başına hem giderebiliyor hem dört parça yeşil gölgeyle beraber rakiplerin direncini kırabiliyor. Bu yüzden çok güzel bir avantaj gösteriyor. Ha şöyle söyleyeyim. Jean'de mesela takım yıldızı birazcık önem taşıyabiliyor. Mesela takımımızda normal saldırı hasarını oynayan bir karakter varsa Ayato gibi bir karakter için takım yıldızı 2 açmayı deneyebilirsiniz. Ancak takımınızda mesela Avare gibi rüzgar hasarı oynayan bir karakter varsa takımınızı 4 açıp rakiplerin direncini ultinizle de kırmayı başarabilirsiniz. Ya bu söylediğim şartlar altında Jean'i deneyebilme şansınız bence var. Şimdi geçtik son özel karakterimize, Albedo. Ya Albedo gerçekten şu an birazcık fazla eskide kalmış olan ve pasifi çoğu takımla uyumlu olamayan bir karakter. Hani Geo yapısı oluşturabildiği için veya 3. toprak karakter olarak bir yerlerde doldurulabilir bir karakter olarak kullanılabildiği için pek vasıflı bir karakter olarak geçmiyor maalesef ki. Bir de karakterin en iyi silah tercihini gittiler etkinlikte harcadılar. Karakterin en iyi silah tercihini etkinlik dışında zaten alamıyorsunuz. Etkinlik gitti. Albedo sonra alanlar ne yapacak? En iyi silahını kullanamayacak. Tabii ki burada hasar farkı çok fazla uçuk olmaz ancak en iyi seçeneğin ücretsiz seçenek olduğu halde kaçırmak birazcık insana koyuyor açıkçası. Bu saçma bulduğum bir özellik. Bence onu herkes alabilmeli diye düşünüyorum. Özellikle Albedo oyuncuları için. Karakter E yeteneğiyle alan dışından hasarı oynuyor. Siz de yeteneğinizi açıyorsunuz. Rakibe farklı bir karakterinizle veya Albedo ile hasar verdiğinizde bir toprak patlaması yapıp hasar veriyorsunuz. Albedo'nun dezavantajı şu.
Karakter yeteneğini yere bırakıyor ama herhangi bir boss'un yanına veya büyük bir canavarın yanına koyduğunuzda herhangi bir o büyük canavar gidiyor o yeteneğini anında yok edebiliyor. Yani hasar kaynağınız anında yok olabiliyor. Böyle bir riskiniz var. O yüzden E'yi doğru bir şekilde konumlandırmanız gerekiyor. Ultisi ise sadece saldırıdan güçleniyor. Karakter zaten defans kasılarak oynuyor ki E yeteneğiyle hasar hasar çıkarsın. Bu yüzden ultisi çoğu durumda geri planda kalıp kimi zaman hiç kullanılmadan oynanması gerekebiliyor bile. O yüzden o açıdan birazcık kötü bir durumda Albedo. Hani Chiori'yi o yüzden daha fazla önermemin sebebi biraz da bu. Chiori çok daha fazla bir şekilde yeteneğini alanda tutabiliyor çünkü herhangi bir durumdan etkilenmiyor gibi gözüküyor. Bir de hem saldırıdan hem defanstan her bir şeyi aynı anda güçlenebildiği için de biraz daha fazla ön planda kalıyor şu durumda. Büyük ihtimalle Albedo'nun yerine artık Chiori alacak gibi gözüküyor. Bu açıdan Albedo ile birebir aynı kite sahip olup da Chiori'yi biraz daha fazla avantajlı hale getirmeleri. Yani Albedo o kadar fazla geri düşürüyor ki aslında standart karakter olarak gelmesi mantıklı. Yani bence artık ilk toprak karakteri olarak da Albedo'nun geçiş yapması hoş olabilirdi ama şu dakikadan sonra da ya biz karakter artık standart yapıyoruz diyemezler. Çıkışı zaten özel karakter olarak da. O yüzden Albedo'nun durumu birazcık üzücü ya. Gerçekten üzücü. Nerede dezavantaj varsa gidip Albedo için uğraştılar yani adamlar. <laughs> Biz bu dezavantajda karakter ekleyelim demişler. Birazcık da önerilere geçelim. Ben buradan hangi karakteri daha çok önerirdim? Eğer ki siz on-field DPS karakterinizin eksik olduğunu düşünüyorsanız, yani alanda duran bir DPS karakteriniz eksiktir diye düşünüyorsanız, bu yamada net almanız gereken karakter bence Neuvillette. Çünkü karakter gerçekten muazzam bir hasar çıkartıyor. Herhangi bir reaksiyonla oynayabiliyor bu arada Neuvillette. Neuvillette'in herhangi bir reaksiyonu oynayabilmesi mümkün, hatta reaksiyonsuz bile oynayabilirsiniz. Karakter o açıdan çok avantajlı. İnanılmaz geniş bir takım yelpazesine sahip on-field DPS olmasına rağmen. Bu yüzden çok öneririm. Çok güçlü, çok basit oynaması. Sadece takım yıldızı biri zorlayabilirsiniz. Sizin adınıza çok rahat olur ki öneririm. Eğer ki çok fazla bir destek önerisine ihtiyacınız varsa, hani bu destekler açısından Jean, Mona, Kazuha olaraktan diyorum. Kazuha'yı net öneririm. Kazuha'yı çünkü herhangi bir elektrik, buz, işte ateş, su takımında rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. O takım arkadaşlarınıza bir hasar bonus kazandırıyorsunuz ve çok yüksek hasarlara erişebiliyorsunuz. Hani Kazuha'yı bir on-field DPS'in yanında da kullanmak zorunda değilsiniz. Herhangi bir sub DPS'in yanında da Kazuha iş yapabiliyor. Yeter ki o 4 element şartından birisini sağlayın. O karakter de o element üzerinden yüksek bir hasar çıkartabilsin. Tamam, bu iş bitti. Çok rahat bir şekilde iş yapıyorsunuz. Kazuha'nın avantajı gerçekten çok yüksek. Ancak bunun dışında yine Jean de güzel bir şekilde iş yapıyor. Özellikle Furina'nız varsa Jean'i de çok fazla öneririm. Aklınızda bulunsun. Jean yerine doldurulabilir şifacı var mı? Ya elbette vardır. Önceliğinizi ben Kazuha'ya verin derim bu konuda. O yüzden. Anlık bir şifa için yine farklı bir karakter bulabilir veya ileride yeni çıkacak karakterlerden değerlendirebilirsiniz. Sub DPS istiyorum diyecekseniz ne yapacaksınız? Zaten iki tane sub DPS koymuşlar, o da işin komik tarafı.
Yani aslında Mona'yı da diyebiliriz de Mona daha çok destek olarak kullanıyor ultisi amacıyla. Yani bir Chiroi var, bir Albedo var. Burada Chiroi kesin diyemem çünkü orada hasar testleri, rehber gibi videoları beklemeniz çok daha uygun olacaktır. O yüzden zaten Albedo da ikinci kısımda geleceği için pek bir sıkıntı yaşamazsınız bence bu konuda tercih yaparken. Yani şunu söyleyeyim, elbette buradaki herhangi bir karakter tercih edilebilir bu durumda. Herhangi bir karakterle biz çok rahat geçebilirsiniz. Ancak benim yapabileceğim temel 3 öneri budur. Sevdiğiniz karakter duruyorken de aman benim şuna ihtiyacım olabilir şeklinde düşünmeyin zaten. Her türlü bir yolunu bulabiliyorsunuz. Her karakterin bir alternatifi olabiliyor. Kesin oluyor demeyeyim ama olabiliyor o yüzden. Evet, benim genel önerilerim bunlar. Hani karakterin dezavantajı, avantajı bunlardan genel olarak bahsetmeye çalıştım. Eksik olan bir kısım, sizin düşündüğünüz bir kısım veya karakter hakkında eklemek istediğiniz bir şey varsa yorumlarda gidip belirtebilir. Başka oyunculara da aynı şekilde yardımcı olabilirsiniz. İşte Albedo'yu ben de seviyorum ama şu kısmı daha da güzel, bu kısmı eksiktir şeklinde gibi. O zaman hepiniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.